YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes, yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte oldukça özel bir ürüne yakından bakacağız. Elimde görmüş olduğunuz şey bir dijital kartvizit. Bu kartvizit büyük avantajlarla birlikte geliyor. İsterseniz videomuza başlayalım. Detaylarımız, avantajlarımız nelermiş bunlara yakından bakalım. Bildiğiniz üzere her gün yeni insanlarla tanışabiliyoruz. Bu hem iş dünyasında olabiliyor hem sosyal hayatımızda olabiliyor ve bizler insanlarla tanıştığımızda iletişimi sürdürebilmek adına neler yapıyoruz? Instagram'ımızı paylaşabiliyoruz, telefonumuzu paylaşabiliyoruz. Bu iş dünyasında ise kartımızı paylaşabiliyoruz, yani kartımızı veriyoruz. Ancak yeni nesil teknolojik ürünlerle birlikte burada durumlar biraz değişti. Elimde görmüş olduğunuz bu dijital kartvizit yardımıyla herhangi bir kartı karşı tarafa vermeden bütün bilgilerinizi karşı tarafın telefonuna aktarabiliyorsunuz. Ancak bunun detaylarını geçmeden önce sizlere büyük dezavantajlardan bahsetmek istiyorum normal kartvizitlerin. Örnek vermek gerekirse şunu söyleyeceğim. Yeni bir insanla tanıştınız, iş dünyasından işi yapacağınız bir insanla tanıştınız ve karşı tarafa kartınızı verdiniz. Kartınızı verdiğiniz kişi kartınızı yüksek ihtimalle kaybedecek. Genelde cüzdana koymuyorlar bile, cebine koyuyor. Cebine denk geldiği zaman da çöpün içerisine bırakabiliyor ki bunu bizler iş dünyasında çok fazla gördük. Çünkü genel itibariyle herkesten kartlar alınabildiği için ve insanlar bu tarz kartları çok fazla yanına taşımak istemeyebiliyor. Özellikle cüzdanda kart taşıyanlar vardı zamanında, bilirsiniz. Cüzdanların çok fazla kartlık bölümleri bulunurdu. Artık bu da pek fazla kullanılan bir şey olmadı. Neden diyeceksiniz? Çünkü artık lansmanlar, etkinlikler, toplantılarda onlarca insan birbiriyle tanışabiliyor. Ve hepsinden bir kart alsa hangi birine kartı koyabilir, değil mi? Bu açıdan baktığımızda zaten normal kartvizitler gerçekten büyük dezavantajlarla birlikte geliyor. İşte bu elimde görmüş olduğunuz ürün sayesinde normal kartları veya farklı şeyleri direkt olarak ortadan kaldırabiliyoruz. Elimde görmüş olduğunuz şey bir dijital kartvizit. NFC üzerinden karşı tarafa bütün bilgilerinizi aktarmanızı sağlayan bir kartvizit kendisi. Bunu alıyorsunuz, telefonunuzun arka tarafındaki bölümünü okutuyorsunuz ve NFC okuması yapıldıktan sonra karşı tarafa sizin istemiş olduğunuz bütün bilgileriniz aktarılabiliyor. Örnek vermek gerekirse telefon numaranız, e-mail adresiniz, TikTok, Instagram, Twitter, Snapchat, aklınıza hangi uygulama geliyorsa bütün bilgilerinizi karşı tarafın telefonuna anında aktarabiliyorsunuz. Bakın, kullanıcı adını söylemiyorsunuz. Enes.degirmenci yazmasına gerek yok ya da farklı farklı şeyler yazmasına gerek yok. Çünkü bu görmüş olduğunuz kartvizit NFC ile birlikte karşı tarafa bütün bilgileri aktarabiliyor. Bu da tabii bu dijital kartvizitlerin en büyük avantajlarından bir tanesi. Taget'in geliştirmiş olduğu bu kartviziti belli bir süredir kullanıyorum. Oldukça da işime yaradı.
Fark etmiş olabilirsiniz, kartvizitin üzerinde ön tarafta ED, arkasında ise Enes Değirmenci yazıyor. Ön ve arka taraf sizlerin isteğine göre tabii değişiklik gösterebilir ama şunu söylemek istiyorum. Bu kartvizit normalde gördüğünüz bir kartvizite benzemiyor. Neden? Çünkü tamamıyla benim isteklerime göre hazırlandı. Sizler Taget üzerinden gidip bir kartvizit satın aldığınızda, farklı bir ürün satın aldığınızda bunu kişiselleştirebiliyorsunuz. Bakın bu elimde görmüş olduğunuz yapı üzerinde benim adım soyadım yazıyor ve isim ve soy ismimin baş harfleri arka tarafa da yine konumlandırılmış durumda. Yani tasarımı tamamıyla ben kendim hazırlattım ve teknoloji içeriği üretiyoruz. Mavi ve beyaz çizgiler olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Kartvizitimde de bu tarz detaylar benim karşıma çıktı gördüğünüz üzere. Taget'in internet sitesine girdiğinizde sadece dijital kartvizitle karşılaşmıyorsunuz. Farklı ürünler de orada kullanıcılara sunuluyor. Mesela o ürünlerden bir tanesi bu görmüş olduğunuz ürün. Bu ürünü isterseniz anahtarlığınıza takabiliyorsunuz, isterseniz de herhangi bir ürüne yapıştırabiliyorsunuz. Ben direkt olarak telefonumun üstüne yapıştırdım. Neden diyeceksiniz? Şimdi bu kartvizit evet cüzdanımı taşıyabileceğim oldukça hafif ve güzel malzemeye sahip olan bir kartvizit. Bir de telefonun üzerine sosyal hayatta bilgilerimi paylaşırken kullanabileceğim bir yapı olmasını istedim. Bunu genel itibariyle iş dünyası için kullanıyorum. Bunu da sosyal hayat için kullanıyorum. Yapmam gereken şey çok basit. Karşımdaki kişinin telefonu dokunduruyorum ve istemiş olduğum bütün bilgilerim karşımdaki kişinin telefonuna aktarılmış oluyor. Direkt olarak bütün bilgilerimi rehberine de ekleyebiliyor. Yani rehberi üzerinden Instagram'a gidebilir, WhatsApp'a gidebilir. Bu tarz detaylara erişim sağlayabilir. Bu açıdan baktığımızda bu ürünler oldukça avantajlı ürünler. Enes iyi güzel hoş anlattın da bizler bu ürünleri nasıl satın alacağız dediğinizi duyar gibiyim. İsterseniz bu detaylara bir yakından bakalım. İlk olarak bir ürün satın almanız gerekiyor. Taget.com.tr giriş yaptıktan sonra ürünler bölümüne tıklıyorsunuz ve farklı ürünler sizlerin karşısına çıkıyor. Buradan özelleşmeler yapabilir. Şirket logolarınızı dijital kartvizitinize veya farklı ürünlere ekleyebilirsiniz. Bu ürünün arkasında görmüş olduğunuz stickerla elimdeki dijital kartvizitin numaraları aynı, birbiriyle aynı özellikleri gösteriyor. Yani sizler de bunu satın aldığınızda aynı işlemi yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Mobil uygulama üzerinden kodu girdiğinizde zaten iki üründe aynı şeyleri gösterebiliyor. İlk olarak internet sitesi üzerinde anahtarlık ve paketler bölümü de bulunuyor. Stickerlarınızı anahtarlık üzerindeki bölüme de yapıştırabilirsiniz. Anlayacağınız üzere tercih tamamıyla sizlere kalmış durumda. İş dünyasında genel olarak dediğim gibi kartvizitler kullanıldığı için iş dünyası için bu ürünü kullanabilir. Sosyal hayatınızda ise bu görmüş olduğunuz sticker ürünü tercih edebilirsiniz. Ben genel olarak kullanımlarımı bu şekilde yapıyorum. İş dünyası için kartviziti kullanıyorum. Peki ürünleri satın aldık, daha sonrasında ne yapmamız gerekiyor? Ürünler sizlere ulaştıktan sonra App Store veya Play Store üzerinden gidip Taget'in uygulamasını indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra da üye olmanız gerekecek. Üye olduktan sonra kişisel bilginizi dolduruyorsunuz ve Taget kodunuzu giriyorsunuz. Taget kodunuzdan sonra bütün özelleşmeleri artık yapmaya başlayabilirsiniz. Şimdi isterseniz mobil uygulamaya geçelim. Neler yapılabiliyormuş detaylı olacak şekilde bakalım.
Ekran kaydını başlattım ve uygulamaya giriş yaptım. Hemen detaylarla başlayalım. Şimdi sol taraftaki 3 çizgiye tıkladığımızda burada genel olarak özelleşim yapabileceğimiz yerleri görüyoruz. Profil bilgileri kısmına geldiğimde profilimi düzenle bölümü üzerinden kişisel bilgilerimi buraya girebiliyorum. E-posta adresimi, biyografimi, ismimi, fotoğrafımı buradan ekleyebiliyorum. Hesabımı sil kısmı da yine buraya konumlandırılmış durumda. Ve gizlilik ayarları bölümü bulunuyor. Hani demiştim ya sizlere, istemiş olduğunuz bilgiler karşı tarafa gösteriliyor. İşte buradaki ayarı buradan yapıyorsunuz. Bir hesaba yönlendir. Sadece seçili bilgileri göster seçenekleri buradan yapılabiliyor ki tamamen gizli seçeneği de yine buraya konumlandırılmış. Ek olacak şekilde kayıp eşya bildirimi ve tema kısmı bulunuyor. Uygulamadaki temayı değiştirebiliyorsunuz. Buradan geri gelelim ve daha sonrasında profil bilgilerinden şöyle tagetlerim kısmına gelelim. Tek bir zaten tagetim bulunuyor. Benim dediğim gibi bu görmüş olduğunuz yapı ikisi aynı koda sahipler. Yani ikisini de okuttuğumda aynı yer açılıyor. Ve sıra geldi Taget Business kısmına. Buraya tıkladığımızda bizlerin karşısına işle alakalı şeyler çıkıyor. Şimdi bu ürünü sizler iş dünyasında kullanabiliyorsunuz ama nasıl kullanıyorsunuz? Diyelim ki sizler bir pazarlamacısınız. Kartvizit üzerindeki istatistikleri sizler buradan görüyorsunuz. Yani bir pazarlamacı kaç kişiye kartvizitini okutmuş, sizler bu detayı buradan takip edebilirsiniz. Eğer şirketseniz bu yapılandırmayı mobil uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz. Ve devamlıysa mağaza kısmını görüyoruz. Yani bu ürünleri satın alabileceğimiz siteye yönlendiriliyorsunuz. Zaten açıklama kısmına bir link bıraktım. Sizler de gidip oradan ürünleri satın alabilirsiniz. Gelelim ana sayfa bölümüne. Evet. Burada görmüş olduğunuz şeyler benim profilim. Numaram tabii ki doğru değil. Aşağı doğru indiğimizde ise oyun kimliğimi görüyoruz ve onun da aşağı tarafına indiğimizde ise petler ve kripto cüzdan kısımlarını görüyoruz. Burada kripto cüzdan kısmı çok önemli. Neden diyeceksiniz? Çünkü kripto cüzdan uzantıları çok farklı. Yani küçük harf olabiliyor, büyük harf olabiliyor, rakam olabiliyor ve çok uzun olabiliyor. Bunu teker teker karşı tarafa söylemek yerine işte bu Taget ürünleri üzerine okutma yaptığınızda karşı tarafa bu bilgileri de iletebiliyorsunuz. Ve devamında gelelim sağ kısma. İşte buradan benim bütün bilgilerim özelleştirebiliyor. Artı kısmına tıklıyorum şöyle ve seçim yapınız diyor. Bakın karşıma onlarca seçenek çıktı. Bigo TV'ye kadar kullanıcı ismi ekleyebiliyorsunuz. Bu açıdan baktığımızda güzel bir yapı. Hatta HES kodu da var ama HES kodunu artık çok şükür kullanmamıza gerek kalmadı. Ve burası da işte genel olarak bu şekilde. Buradan çıkalım, aşağı doğru inelim. Yine özelleşmeler buradan yapılabiliyor. CV ekleyebilirsiniz, kripto cüzdan ekleyebilirsiniz. Petler eklenebiliyor, oyun kimlikleri eklenebiliyor ki oyun kimlikleri kısmına geldiğimizde ise farklı oyunlar yine bizleri karşılıyor. Buradan da çıkalım ve arama kısmına gelelim. Ara bölümü üzerine geldiğimizde ise şirket veya kişi araması yapabiliyorsunuz. Burada filtrelemelerde bulunmuş farklı sektörler için farklı insanlarda arayabiliyorsunuz. Dediğim gibi profiller oluşturulduğu için buradan insan araması yapılabiliyor olması zaten oldukça normal. Ve sağ kısma geldiğimizde ise iş bilgisi kısmını görüyoruz. Ben bir şirket sahibi olmadığım için buraya herhangi bir şirket bilgisi girmedim ama sizler ürünlerinizi buradan satabiliyorsunuz. Ne demiştim sizlere? Pazarlamacı ürün satıyor olabilir. İşte bu okutmuş olduğu kart sonrası açılan site üzerinden satmış olduğu ürünler de görüntülenebiliyor. Burası bu açıdan güzel. En sağ kısımda ise haberler kısmı bizleri karşılıyor. Uygulama genel olarak bu şekilde oldukça kullanışlı bir uygulama. Özelleşme yapabiliyor olması zaten en büyük avantajlarından bir tanesi. Sizler Instagram hesabınız değiştiğinde buradan geliyorsunuz.
Düzenle yapıyorsunuz, ismi değiştiriyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz. Numaranız keza aynı şekilde. Yani her seferinde yeni bir kartvizit basmanıza gerek yok. Elimde görmüş olduğunuz bu Taget ürünü sayesinde bütün her şey tek uygulamadan özelleştirebiliyor. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Taget'in gelişmiş olduğu ürünlere yakından bakmış olduk. Sizler de eğer bu ürünü satın almak isterseniz açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden gidip ürünleri satın alabilirsiniz. Genel bir derleme yapacak olursak şunu söyleyebilirim. Tek dokunmayla karşı tarafa bütün bilgileri aktarabiliyor olması ve malzeme kalitesi olsun, kağıt israfını engelliyor olmasından kaynaklı ben bu ürünleri oldukça beğendim. Sizler de görüşünüzü yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.